Özellikle hukuki danışmanlık konusunu konuşmak istiyorum. Hepimizin bildiği, özellikle büyük şehirlerde olduğunu sandığı ama sanki bir ekiple sadece yapılıyormuş gibi bir algı var bizim nezdimizde. Şirket danışmanlığı ya da hukuki danışmanlık konusunu biraz açar mısınız? Yani te- çok temelden başladı ama merak ediyorum.
Şimdi ülkemizde şirket danışmanlığı avukatlık kanunundaki normatif düzenlemeler dışında piyasada in-house ve outsource dediğimiz şirket içi ya da dışarıdan şirkete danışmanlık verecek şekilde bireysel bir avukatın veya bir hukuk ekibinin yürüttüğü bir faaliyet. Dünyada corporate hukuk sistemi ve corporate danışmanlık çok geniş bir spektruma yayılan ve mazisi geniş olan bir alan. Türkiye'de son yirmi otuz yılda yapılan düzenlemeler, şirketlerin ihtiyaçları, daha doğrusu komplike hukuki sorunlara verilecek yanıtlar açısından litigation dediğimiz ihtilaf, hukuki ihtilaflar dışında hukuk danışmanlığı ayrı ve önemli bir alan. Ben on beş yıldır avukatım faal olarak ve bunun son on yılı şirketlere danışmanlık, hatta bazı şirketlerde yöneticilik seviyesinde pozisyon olarak geçti. on yıllık deneyim hukuk dünyasında çok uzun bir süre olarak gözükmeyebilir ama bazen bir süre içerisindeki yaşadığınız yoğunluk size deneyim ve bilgi açısından çok daha farklı şeyler katabilir. Zaten konuşmamızın akışında küçük müvekkil gizliliğine halel getirmeden bu detayları da sizlerle paylaşacağım.
Benim o konudaki yorumum şey oluyor hatta, zaman sadece armutları olgunlaştırır. Ben şeyi sevmiyorum.
<laughs>
İlk mesleğe başladığımda meslek icra edişiyle ilgili bazı paylaşımlar yapıyordum. Şu eleştirileri aldım. Sen daha ne kadar kıdeme sahipsin ki avukatlara tavsiye vermeye ya da işte önerilerde, önerilerde bulunmaya başladın şeklinde. Ben de herkesin paylaşacağı bir şey vardır. Benim kendi tecrübelerim ve zaten yaşadıklarım bunlar.
Mutlaka.
Bir iddiam yok. Her şeyi bildiğim ya da bir şey bildiğimi de iddia etmiyorum. Sadece ben bu süreci geçirirken bu bilgiler benim çok işime yaradı ve keşke başkaları da bilse diyerek bu yola çıktım demiştim. İlk başta da değindiğiniz şeyi merak ediyorum. Özellikle bu noktada hukuki danışmanlık konusunu seçmenizdeki ya da işte bu alana yönelmenizdeki temel sebep ya da işte kırılma noktası neydi? Yani bu alanı ne tercih ettirdi size, merak ediyorum.
Güzel bir soru. Şöyle cevaplayacağım. Kitabın ortasından konuşayım. Tamamen rastlantılar. Tabii ki insanın hayatı akış içerisinde sosyal bir varlık. Ben otuz yaşıma kadar her telden müvekkille, her icra hukukundan tutalım, ticaret hukukundan birçok alanda ceza ve boşanmayı hayatım boyunca çok az deneyimledim. Bundan dolayı da memnunum. Bunu yapabilmek çok büyük bir maharet ve sabır gerek. Danışmanlığı seçmekten ziyade danışmanlıkla ilgili akışın, hukuk danışmanlığını nasıl tercih ettiğim sürecin başlangıç noktalarını her avuk, genç avukat gibi sosyal çevremle ilgili. Benim sosyal çevrem ve arkadaşlarım otuzlu yaşlar itibariyle şirket sahibi veya şirketlerde key pozisyon, anahtar pozisyonlarda yer almaya başlamışlar. Onların bir takım gündelik sorularına cevap ararken işte kimisi asker arkadaşımdı, kimisi üniversiteden arkadaşımdı veya mahalle çevresinde arkadaşlarım. Bu insanlar Girişimci ve şirket sahibi veya şirkette söz sahibi pozisyona geldikçe sordukları sorular beni ister istemez bu alanda daha da derinleşmeye itti. Yani sorunuzun cevabı çevrem, network demeyeceğim, birazdan gireriz. Network bence artık içeriği boşaltılmış bir kavram. Yatırım yaptığım ilişkiler ve iletişimler bana hukuk danışmanlığında daha derinleşme imkanı, şirketlere yaklaşık on yıldır yoğun bir tempoyla ekip oluşturup bu ekiple ihtiyaçlara cevap verecek pozisyonu yaratmamı sağladı diyebilirim.
Şöyle, ben şeye katılıyorum bu arada. Staja nerede başlarsanız ya da kimin yanında çalışırsanız aslında biraz hukuk tercihiniz ya da çalışacağınız alan da onu şekillendiriyor. Bir diğeri de sizin de değindiğiniz gibi çevre meselesi aslında. Yine de bunu yapmak isteyip bizim bazı sorularımız var ama bu biraz bunun dışında olacak. Çok merak ediyorum, şahsi merak. Bu çevreye sahip olmayıp yine de bu alanda çalışmak isteyen bir kitle var ya da insanlar var benim çevremde. Bende de olmuştu. Bu konuda en azından.
Çağımız bu konuda genç avukatlara çok büyük fırsatlar tanıyor. Genelde piyasanın bir takım hukuk büroları tarafından regüle edildiği ve genç avukatlara yer olmadığı kanısı hakim. Bu bir şehir efsanesinden ibaret. Bu konuda LinkedIn'de yazılarım da var. Avukatlığa dair şehir efsaneleri diye. Tabii ki benim dönemime göre şu an genç bir avukatın piyasada insanları etkileyip onlarla çalışmaya ikna edebilmesi kolay bir şey değil. Ama negatif yönlerden ziyade pozitif yönlere odaklanacaksak bir kişinin öncelikle kendine şirket danışmanlığında belli bir spesifik alan seçebilmesi gerekiyor. Bunu kendi deneyimlerimden yola çıkarak anlatacağım. Çünkü genç avukatlara seslenmek ve onlarla hiyerarşik bir iletişim kurmak benim tarzım değil. LinkedIn'de de görmüşsünüzdür. Genç avukatlara öneriler diye. Bense genelde yazılarımda kendi oluşturduğum kurallar ve kaidelerden bahsediyorum. Mesela bir yazım çok takip edilmiş. Danışman avukatlar için on iki altın kural. Birinci kural şuydu, rolümüze sadık kalmak. Biz girişimci değiliz. Biz avukatız. Bir takım ihtimalleri ortaya koyarak bir projeksiyon sunarız. Kararı iş adamı verir. İş adamı yerine geçmeden rolümüze sadık kalmalıyız. İki, şirketle iletişimimiz ve ilişkilerimizde tarzımızı koruyarak iletişimi profesyonel seviyede tutmalıyız. Mesela şirket kültürüne saygı duymak. Türkiye'de birçok, belki birazdan soru olarak da gelir, birçok danışmanlık verdiğimiz şirket aile şirketi. Dünyada da böyledir.
Evet, var sorularımız arasında.
Dünyada da böyledir. Aile şirketlerine nasıl davranmak gerektiği, o kültürlere, şirket kültürüne saygı duyarak o saygı çerçevesinde bir takım hukuki dönüşümler yaratmak avukatın dikkat etmesi gereken şeyler. Genç avukatlar için toparlarsak biraz dağıldı. Bir spesifik alan seçmek, dijital stratejiyle şirketlere özellikle LinkedIn üzerinden ama doğru içeriklerle ulaşmak geçmişte bizim yıllarca kat ettiğimiz yolu çok daha kısa sürelere düşürebilir.